Arkadaşlar merhaba. Tüm yarışsever abilerim, arkadaşlarıma Adana'dan sevgi ve selamlar. Bugün 24 Temmuz Cumartesi, Ankara'da iki altılı program var. İkinci altılı üzerinden sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İkinci altılıyı iki tekli ve 16 liraya mütevazi ölçekte bir kurguyla hazırladım. Arkadaşlar altılımızda yine hem idman görüntüleri iyi olan şablonumuza idman görüntüleri iyi olan safkanları ekledik. Hem de teklerimizi yarış performansları iyi olan, dikkat çekici olan safkanlar üzerinden kurduk. Ortaya 16 liraya iki tekli bir şablon çıktı. Şimdi şablonumuzu aktaralım. Ondan sonra hem teklerimizi yorumlarız, konuşuruz. Hem de videomuzu arkadaşlar bir şekilde sonlamaya bakarız. Şimdi günün ilk ayağı 1400 için bir satış koşusu. 3 yaşlı İngilizlerin hem dişilerin hem de erkeklerin karışık olarak katılacakları bir koşu. Dolayısıyla arkadaşlar satış koşusunda istikrarsız safkanlar ya da meydandan çıkmamış safkanların ya da meydandan çıkmış ama istikrarını devam ettirmemiş safkanların yan yana geldiği bir koşu. Bu yarışta her şey olur. Favori de gelebilir, bomba da gelebilir. O yüzden birazcık at yazdık buraya. Ben özellikle 600 galobunu mükemmel bulduğum 4 numaralı Lady Esperanza ile başlamak istiyorum. 4 numaralı Lady Esperanza arkadaşlar benim kafa atım. Rakibi 5 numaralı One Head'a. Arkadaşlar One Head'a kayaların atı. Çok kaliteli bir kısrak. Babası Luxor, anne hattı Kaya Busesi. Yalnız şöyle bir durum var. 189-190 gün civarında bir koşmamışlığı var. Galop da yapmamış. Ama ben hani şöyle düşündüm. Bu safkan Urfalarda bir yerde mutlaka bir galop yapmış olabilir. Çünkü kayalar genellikle hep Urfa'da atlarını hazırlıyorlar. Yeni sezonda İstanbul'da, Ankara'da veya daha değişik şehirlerde koşturuyorlar. Yani One Heada gibi bir safkanın bu yarışa apranti ile katılıp kilo indiriminden faydalanıp galop yapabilirdi. Ama direkt jokey bindirmişler arkadaşlar. Müslüm Baydan'ı bindirmişler. Ben de dedim ki hiçbir internet sitesinde, galop sitesinde One Heada'nın galopları yok arkadaşlar. Mart ayından bu yana yaklaşık 4 aylık 5 aylık periyotta galop hiç yapmamış. Yarış da yapmamış. Ama şu da var. Urfalarda bir yerlerde kaydı alınmamış galopları olabilir. O yüzden biz temkinli davranalım. 5 numaralı One Heada'yı altılımıza koyalım. Normal şartlarda yarış koşmuş olsa ya da birkaç tane galop yapsa tek atacağım arkadaşlar. Çünkü bu grubun en kariyerli safkanı. Yani bu yaptığı yarışlar içerisinde kısa vade 8 tabelası var. Kısa vade 7 tabelası var. Kısa vade 6'da koşmuşluğu var. Birçok daha handikap yarışlarında koşmuş ve yarış hayatının ilk yarışını 1200 çimde şartlı bir de Ankara'da kazanmış arkadaşlar. Yani pas geçmeyelim dedik. En azından altılımızda bulunsun. Tekrar ediyorum, 4 numaralı Lady Esperanza, 5 numaralı One Head'a, 2 numaralı Gök Bakırhan, 1 numaralı Agassi ve çok dikkat çekici galopları var arkadaşlar. Pas geçmeyin. Müsait de kilosu var. Kendisi meydan ama 8 numaralı Value Chain arkadaşlar. Bu safkanı kesinlikle arkadaşlar yazın. Çapraz bir koşu koşabilir. Kaçak bir safkan. Önde gitmeyi seven bir safkan. Dikkat edin arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 4 numaralı Lady Esperanza, 5 Van Heda, 2 Gökbakırhan, 1 Agassi ve 8 numaralı Value Chain arkadaşlar. Şimdi günün ikinci ayağında 4 ve yukarı yaşlı Arapların şartlı 5 bir koşusu var. Uzun mesafeli bir koşu. Ben burada Aşık Bey kafa atı olarak öneriyorum. Yaklaşık 70-80 gündür koşmuyor. Son yarışını kısa vade 8'de yaptı. Bir ikincilikle tamamladı. Bu yarış şartlı yarış. Belki kiloyu kaldırır, gelebilir ama şu da var arkadaşlar. Rakipleri hafif kilolu. Belki bir sıkıntı yaşayabilir diye ben yanına at yazıyorum. At öneriyorum. 1 numaralı Aşık Bey kafa atım. Rakibi öncelikle 3 numaralı Bilgin Kadir. Sonrasında arkadaşlar bomboş koşuyor. 51 kiloyla 8 numaralı Prenses Aslı. Daha sonra son yarışına aldanmayın 6 numaralı Günpınar. Sonrasında 4 numaralı Doğru Yiğit arkadaşlar. Tekrar ediyorum, 1 numaralı Aşık Bey kafa atım. 3 numaralı Bilgin Kadir rakibi. 8 numaralı Prenses Aslı çok müsait kilolu. 6 numaralı Günpınar ve 4 numaralı Doğru Yiğit. Arkadaşlar günün 3. ayağı 1400 çim. 4 yaşlı Arap kısraklarına ait handikap 15 bir koşu. Ben burada hafif kilosunu değerlendirebilir dediğim 6 numaralı Sevalcan arkadaşlar kafa atı olarak sizlere öneriyorum. Rakibi çok formda Çivit arkadaşlar. Burayı 2 at geçiyoruz. Çok fazla at yazmaya gerek yok. Çünkü hani handikap koşullarına göre en azından dedim ki bir ağır kilolu at seçelim, bir de hafif kilolu at seçelim. Ağır kilolu atlardan 3 numaralı Çivit çok formda. Hafif kilolu atlardan da handikap koşullarına göre 6 numaralı Sevalcan da en azından rakibi olabilecek pozisyonda arkadaşlar. Burayı 3-6 geçelim. Günün 4. ayağı kısa vade 6900 çim 3 yaşlı İngilizlerin bir yarışı, uzun mesafeli yarışı. Arkadaşlar hepimizin teki olmaya aday. 1 numaralı Dinamit Power Gökhan Kocakaya ile bankomuz. Günün 4. ayağında 1 numaralı Dinamit Power Gökhan Kocakaya ile arkadaşlar muhtemelen birçok arkadaşımızın tek atacağı bir safkan. Dinamit Power bizim bankomuz arkadaşlar. Günün 5. ayağında 2200 kum 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin şartlı 5 koşusu var. Burada ben 1 numaralı Punch Mahal diyorum. Rakibi 600 galobunda mermi gibi girdi potaya arkadaşlar. 6 numaralı Osman Baba. Yaklaşık 70-80 gün arası var ama kesinlikle 70-80 günlük arada hep galobunu yapmış. Bakın 6 numaralı Osman Baba 600 galobunda mermi gibi girdi potaya arkadaşlar. 1 numaralı Punch Mahal, 6 numaralı Osman Baba, 3 numaralı Alessandra uzun bir zaman sonra handikap 17'de yarış gördü. 4 numaralı Dortmund arkadaşlar. 1, 6, 3, 4 sıralamam. Günün son ayağında 1900 için bölünmüş meydan var.
3 yaşlı İngilizlerin. Arkadaşlar ben burada 2 numaralı Jope'yi ikinci banko olarak öneriyorum. Tekrar ediyorum, günün son ayağında Ahmet Çelik'le 2 numaralı Jope benim altılımın ikinci bankosu. Şimdi şablonumuz 16 lira, 2 tekle mütevazi ölçekte. Her zaman söylüyorum, kendi tekiniz varsa mutlaka kendi tekiniz üzerinden şablon kurun. Bir kurgu yapın. Benim teklerime bağlı kalıp oynamak isteyenler şablonlarını eğer gözünden kaçan safkanlar varsa eklemek kaydıyla genişletebilirsiniz arkadaşlar. İki tekime bakın. Günün 4. ayağındaki 1 numaralı Dinamit Power ve son ayaktaki 2 numaralı Jope'yi, hangisini kendinize yakın görüyorsanız onu tek atın. Diğer ayağı yıkabilirsiniz. Örneğin şöyle olabilir. Mesela Jope'yi risk olarak görenler şunu sorabilirsiniz. Hangi atı öneriyorsun Jope haricinde? 8 numaralı Zamum, her altılı da veriyorum arkadaşlar. Bir yerlerde yanmasını bekliyorum. Patlamasını bekliyorum. 8 numaralı Zamum yine Müslüm Çelik binmiş üzerine. 7 numaralı Adana'dan gelen We Will Sachet arkadaşlar. O da yapabilir uzun mesafeyi. Sonrasında 12 numaralı The Theatral kaçak bir safkan, o da yapabilir arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Günün 4. ayında Dynamite Power. Az önce söyledim arkadaşlar. Hepimizin bankosu. Çünkü kariyerinde Ankara'da Mehmet Akif Ersoy koşusunda Grup 2'de Burgaz'ın kazandığı, Anadolu Aslanı'nın Malkoç Han'ın ikinci, üçüncü olduğu, kendisinin de dördüncü olduğu bir yarış var. Yani kariyerinde Grup 2 dördüncülüğü var arkadaşlar. Son şartlı yarışını kazandı. Bu grupta arkadaşlar hiçbir safkan Burgaz'la koşmuşluğu yok. Yani Gazi şampiyonuyla koşuyorsunuz. Gazi şampiyonu yarış kazanıyor. Siz orada dördüncü oluyorsunuz Grup 2'de Mehmet Akif Ersoy koşusunda Ankara'da. Bu bile başlı başına Dynamite Power'ın bu grupta haklı bir sebeple tek olmasını gerektiriyor arkadaşlar. Biz de gereğini yerine getireceğiz. Dynamite Power'ı herkes gibi tek atacağız arkadaşlar. Günün son ayında Jope dedim. Şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar Jope'nin son yarışı handikap 14 1900 çim. Hatırlarsanız ben size geçen haftalarda Rhythm Power'ı banko olarak önermiştim. Hatta bu safkan 1900 çimin net 1850 metresini önde gitti. Son 50 metre ya da 40 metre kala teslim oldu. Baronial'a geçildi arkadaşlar. Hatta Baronial'la beraber aynı sprinti atan Jope o yarışta üçüncülük yaptı arkadaşlar. Zannedersem Jope, pardon özür dilerim, ikincilik yaptı Jope arkadaşlar. Çok beğendim attığı sprinti. Mükemmeldi. Ve yarış handikap 14. Şimdi Jope'nin arkadaşlar o yarışta geride bıraktığı safkanların çoğunun handikap puanı yüksek. 43, 40, 35, 38. Bu handikap puanlı safkanlar geride bıraktı. Şimdi bu maiden koşullarında bu yarış içerisinde arkadaşlar son yarışında Dinamit, özür dilerim, Rhythm Power'ın kaçtığı gibi kaçacak safkan yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu yarış ağır gidecek.
Ağır gitmesi de her türlü Jope'ye yarıyor arkadaşlar. Ahmet Çelik deklare olmuş, binmiş. Ben çok formda Jockey ile beraber Jope'nin arkadaşlar bu grubu sürkülase edeceğini düşünüyorum. Sizlere ikinci banko olarak öneriyorum. Ha şöyle bir şey var. Az önce söylemiştim. Eğer Jope'yi risk olarak görüyorsanız son ayakta ben yatmayayım ya da şöyle bir şehir efsanesi var. İşte Ahmet Çelik yarış satar ya da şunu yapar bunu yapar derseniz de arkadaşlar 8 numaralı Müslüm Çelik'in bindiği Zamum, 7 numaralı We Will Sacit Adana'dan geldi ve 12 numaralı The Theatral arkadaşlar. Benim burada diğer tuttuğum safkanlar. Sizler şablonunuzu genişletmek için yazabilirsiniz. Ya da daha değişik safkan tutuyorsanız burada yazabilirsiniz arkadaşlar. İmkanlarınız, ekonomik koşullarınız iyi ise şablonu genişletebilirsiniz. O zaman burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bizim dördüncü ayakta Dynamit Power bu altılımızın genel görüntü itibariyle teki arkadaşlar, bankosu. Çok fazla videoyu uzatmayalım. Bizim şablonumuz bu. İki tek üzerinden. Günün dördüncü ayağında 1 numaralı Dynamit Power ve günün son ayağında 2 numaralı Jope. Altılımızda arkadaşlar 16 lira net fiyata, ücrete sahip. Herkese bugünkü yarışlarda başarılar diliyorum. Bahtınız, gönlünüz açık olsun. İlerleyen videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.